Herkese yeni videoyla merhaba arkadaşlar. Video açtığınız için teşekkür ederim. Şu an okuldan erken ayrılıyoruz. Saat iki iki buçuk civarı falan. Normalde okul üç buçukta dağılıyor. Bugün track meet'imiz var. Oscar falan koşacak işte, burada Isaac var. Isaac sekiz yüz metre koşacak. Ben yüz metre sprint atacağım. Heyecanlıyım açıkçası. Bana baktıkları için şu an pek odaklanamıyorum. Size demiştim önceden track yaptığımı. Bugün işte meet'e gideceğiz. Meet dediğim yer track müsabakası. Burada Oscar'ın Mustang'i var. Is it two thousand two?
two thousand two.
How much for the car?
six thousand
altı bin dedi.
Merhaba, YouTube, Turkey.
This is how we do it in Turkey. I'm spreading the language, you guys don't worry. Soon everybody's gonna speak Turkish. Burası okulun koridoru. Şu yan tarafta normalde practice'lerimiz oluyor. Şurası okulun gym'i. Bakın içeride şeyler var. Şurası da güreş için çalışma alanı. Şimdi locker'dan ayakkabılarımı alacağım. Şeyim falan çantamda, koşacağım. Sıfır kollu şort falan onlar çantamda. Sadece koşu ayakkabılarımı alacağım. Bir de locker'ı da göstereyim size. Bakın burada hep böyle öğrenciler için motive edici şeyler var. Mesela maç aralarında buraya geldiğiniz için.
Hey Turkey, you guys are my favorite.
On mine, I don't post anymore, but I got you. I used to post. Dude, I'm running three events today. That's what I'm running. That's what I'm running. Four by four, four by eight.
This is me. Şöyle formayı giydim. Şortlar biraz kısa ama sağlık olsun.
Say hi to Turkey. He's walking.
Are you gonna win today?
Of course.
What, what are you running?
Four by four, four by eight, and the eight hundred.
Harbi yerler çok güzel olmuş ya. Şunlar dökülünce biraz. Hangi otobüse bineceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Kaptanı takip ediyoruz. Otobüse zar zor kendimizi attık. Yer bulamadık ya. Otobüsün doluluğuna baksana. En arkaya oturdum. Otobüste iyi bir uyudum. Şimdi sahaya geldik. Charles'ı bulacağım.
Mahaba.
Muchas gracias, profesor. Esta es persona. Out here, baby. Austin track, ready to break some records. Feeling good. Legs are loose. I'm ready to P R today, man. Personal records on the way.
The what? Are they going in the fucking?
Baya güzel bir sahaları var. Bizim okulunki kadar iyi olmasa da. Burası küçük bir okul. Çok büyük değil. Zeminleri çok kaliteli değil. Trackleri bayağı kalitesiz. Halı gibi.
It's the same thing.
Burada bir de futbol maçına gelmiştik. altı ay önce falan Amerikan futbol maçına. Onu kazanmıştık. Onların homecoming maçı için. Ama Paolo diye bir arkadaş var takımda, o telefonunu kaybetmişti. Pek iç açıcı bir gün değildi. Şurada bütün otobüsler park etmiş. What are you running today?
Uh, you're running the four by eight.
This whole biking thing is gonna.
What?
You're running the four by eight.
No. You don't have a partner?
No, you're coming in.
No, I'm not. I'm not. Not that strong. I can't run eight hundred.
Confidence.
Did you eat anything in the bus? Are you hungry? I'm hungry. Hey dude. Yarış öncesi açma germe yapıyoruz.
How we do it in America?
All forty-fives and then game over.
Great.
Because Holton's not running.
What was next though?
Four eight though.
Not the hurdles, they're still running.
You favored to win the time? You win that. Man, we should have brought football.
Kenny had a football today.
Who?
Kenny?
Big Kenny?
Yeah. Açma germeyi yaptık, ısınmaları falan yaptık. Şimdi ben yüz metre koşana kadar benim yapacak hiçbir işim yok. Charles aynı zamanda da uzun atlama yapıyor. Let's go do some long jump. İki geliyor, ondan sonra Charles geliyor.
But you went off mine, didn't you?
Charles'ı bekliyoruz. Pratik yani, daha olur. Şimdi dört çarpı iki yüz için handoff yapıyorlar. Oscar'a vermeye çalışacak elindeki şeyi, sopayı.
Go, Joe! You're on him, bro!
Şu an dört çarpı sekiz yüz hundred koşuyorlar. Let's go Cody! dört çarpı sekiz yüz koşuyorlar şu an. İkinci kişilere geçtiler. Isaac geliyor. dört çarpı sekiz yüz. Here you go Isaac! <laughs> dört çarpı sekiz yüzde dördüncü geldik beş yüz üzerinden. Şimdi yüz on metre hurdles'lar var. Şunların üstüne atlayacaklar. Kadınlarınkinin boyu biraz daha kısa, erkeklerinkinin boyu biraz daha uzun. Ben yapamıyorum. Bunlar zor bayağı.
Personnel.
Bunlar spike'larım. Numara verdiler. altı numarada koşacağım. İnşallah kazanırım ya. İçimden bir his var, kazanırım diyor ama bilemiyorum. Are you two? Six. Burada kızlar yüz metre var.
What's up, Turkey?
What up, Turkey? altı numara şöyle taktım.
Let's get it, Yusuf. Run, Yusuf! Yeah. Fastest man in Turkey.
İkinci oldum, on dört nokta elli sekiz saniye. on dört nokta elli sekiz saniye. Önceki rekorum on dört nokta dokuzdu. Rekorumu kırdım. Let's go. Şimdi şuradaki dördü dört çarpı iki yüz metre koşacak. You got this. You got this. Şimdi şu koşacak olanlar dört çarpı iki, bakın şuradaki Tyler White. Ondan sonra şurada bir yerde John Tarbinson var. Okuldaki en hızlı adamlar. Kazanmaları lazım. Muhtemelen kazanacaklar. Garcia koşuyordu, şimdi Damo koşuyor.
Damo Tyler White'a verecek. Tyler White bayağı hızlı. Tyler Max'e devredecek. Max okuldaki en hızlı çocuk. Bakın şimdi. Ha işte bu. Su. Artık eve geri dönüyoruz. Otobüsten indik, okula geldik. Koşu ayakkabılarımı dolabıma bırakacağım. Ondan sonra da host babam gelip beni alacak, eve gideceğiz. Bugün güzel bir gündü. Yeni P R vurdum. Kendimi geliştirdim biraz daha hız konusunda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım vaktiniz boşuna gitmemiştir. Beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Umarım kanala abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.